Amerikalı astronom Edwin Hubble, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dokuzda kullandığı dev teleskopla yıldızların ve galaksilerin birbirinden uzaklaştığını keşfediyor. Mesela biz şişmemiş bir balonun üzerine siyah noktalar koysak, balonu şişirmeye başlasak neyi görürsünüz? Siyah noktaların birbirinden uzaklaştığını. Siyah noktalar birbirinden uzaklaşıyorsa balon genişliyor demek dersiniz. Bu da evrenin sürekli genişlediği anlamına geliyordu. Soruyu sorayım. Edwin Hubble evrenin genişlediğini nasıl fark ediyor? Yani teleskopla izliyor ve yıldızların birbirinden uzaklaştığını mı fark ediyor? Ölçebilir mi bunu? Bunu ölçmek mümkün değil. Böyle bakacak teleskopla, aa bu gidiyor. <laughs> Yani böyle bir şey mümkün değil. Renklerinin kırmızıya daha çok yaklaşmasından keşfediyor. Redshift. Kızıl kayma. Şimdi bir şeyin uzaklık ve yakınlığına göre bunun rengi değişir. Bizim göz spektrumumuzun bir ucu kırmızıdır, bir ucu mavidir. Peki bu kırmızı mavi neyi simgeler? Yakınlık, uzaklık simgeler. Dalgalarda yakınlık ve uzaklığı renk gösterir. Ne gibi? Bir örnek verelim. Ses dalga mıdır? Dalgadır. Şimdi şuradan bir motor gelse diye devam etse, bu sesten motorun yakınlık uzaklığını anlar mısınız? Başta nasıldı motor? Uzaktı. Vuu dedi. Sonra vuu yaptı. Yaklaştı. Sonra ses dalgası azaldı. Vuu diye motor uzaklaşmaya devam etti. Şimdi diyor ki demek ki ses dalgaysa ışık, ışık da dalga. Hemen aklına Doppler etkisi geliyor. İşte bu az önce söylediğimiz teoriyi bulan kişi Doppler. Doppler etkisine göre bir dalga uzaklaşıyorsa kırmızıya çalar, yaklaşıyorsa maviye çalar. Redshift oturdu mu şimdi? Neydi Serhat Redshift? Kızıl kayma. Yani gezegenlerin gittikçe renginin kırmızıya yaklaşmasından uzaklaştığını anlıyorlar. Bizim motorun sesinden uzaklaştığını anladığımız gibi. Çünkü ses de dalga, ışık da dalga. Çok enteresan mesela. Zariyat kırk yedi. Bunu konuşuyoruz zaten. Bu arada bu gerçek kaçıncı asırda keşfediliyor? Gezegenlerin uzaklaştığı yirminci asır. on dört asır evvel okuma yazma bilmeyen birisi elindeki kitapta diyor ki biz göğü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletiyoruz. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi.